Yeni nesil yangın söndürücü Mangiafouco artık Türkiye'de. Mangiafouco ile beklenmedik yangınlara anında müdahale edebilirsiniz. Arabanızın torpido gözünde kolaylıkla taşıyacağınız büyüklükteki Mangiafouco basınçlı değildir. Basınçlı tüpleri kullanmak fiziksel güç isterken basınçsız Mangiafouco kullanım için ekstra güç istemez. Kibrit çakar gibi aktif hale getireceğiniz yeni nesil yangın söndürücü kullanıldıktan sonra geriye tortu, kalıntı ve pislik bırakmaz. Mangiafouco'yu iç rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü Mangiafouco çevre dostudur. İçinde kullanılan maddeler atmosferde birikim yapmaz. Ozon tabakasına zarar vermez. İnsan, hayvan ve bitkilerin sağlığına zarar verecek maddeler içermez. Üstelik püskürtme süresi şimdiye kadar bilinen yangın söndürücülerden kat ve kat fazladır. Uzun püskürtme süresi ve çevreye zarar vermeyen yapısıyla Mangiafouco tercih sebebidir. Piyasadaki yangın söndürme tüpleri minimum 1 kilodan başlayıp gittikçe ağırlaşır ve kullanımı daha zor hale gelir. Mangiafouco'nun hafifliği onu diğer yangın söndürücülerden üstün kılan özelliklerden yalnızca biridir. Tek başına sadece 250 gram ağırlığındaki Mangiafouco 2 kiloluk tüpten de 9 kilo ağırlığındaki tüpten de daha fazla püskürtme süresine ve etkiye sahiptir. Yani hem daha az ağırlık taşır hem de daha uzun süreli bir yangın söndürücüye sahip olursunuz. Mangiafouco bilinen tüpler gibi değildir. Kullanmadan önce çalkalamanız gerekmez. İhtiyaç anında hemen kullanıma hazırdır. Üstelik görevini yerine getirdiğinde geriye hiçbir tortu ve kalıntı bırakmaz. Fazladan temizlikle uğraşmanız gerekmez. Mangiafouco 25 santim uzunluğunda 3 santim çapındadır. Yeni aparatıyla kolaylıkla belde taşınabilir. Akaryakıt istasyonları, fabrikalar gibi sürekli tedbir isteyen yerler için idealdir. Herhangi bir kıvılcımın bile büyük tehditlere yol açabileceği bu mekanlarda çalışan görevliler, ekstra bir ağırlık yaratmadan Mangiafouco'yu rahatlıkla yanlarında taşıyabilirler. Her yıl dolum ve bakım yapma gereğinin olmaması işvereni ekstra maliyetlerden korur. Dolum ve bakımın aksaması durumunda diğer yangın söndürücüler çalışamaz hale gelirken Mangiafouco kullanılacağı güne kadar her an hizmet vermeye hazırdır. Yani Mangiafouco'nun son kullanma tarihi yoktur. Herhangi bir tehlike anında alevlere hemen müdahale etmek sizi çok büyük zarar ve kayıplardan korur.
Binlerce lira harcayarak satın aldığınız, sizin ve ailenizin ulaşımını sağlayan arabanızda birçok risk faktörü bulunmaktadır. Herhangi bir sebeple çıkan alevlerin kısa zamanda büyümesi karşılaşılacak en büyük tehlikelerden biridir. Bu tehlikeye karşı arabanızda daima önlem alınması gereklidir. Ve bu önlemi sadece bir mangiafouco ile sağlayabilirsiniz. Her sene dolum ve bakım istemeyen mangiafouco her an kullanıma hazır. Arabanızda ortaya çıkabilecek herhangi bir yangını en kısa sürede, en az zararla ve en temiz şekilde söndürmenizi sağlayacak yeni nesil yangın söndürücü sizinle. Kullanımı için fiziksel bir güç gerektirmeyen, her an yakınınızda bulunan Mangiafouco'yu alarak arabanızı, kendinizi ve ailenizi güvence altına alın. Mangiafouco'nun küçük boyutları, hafifliği, uzun müdahale süresi sizin en etkili önlemi almanızı sağlar. Mangiafouco'yu evinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kullanımı için uzmanlık gerektirmez. Yanı başınızdaki mangiafouco sizi tehlikelerden korur. Mangiafouco'yu mutfağınızda, yatınızda, arabanızda, okulunuzda, iş yerinizde bulundurarak kendinizin ve ailenizin güvenliğine yatırım yapın. Mangiafouco, yeni nesil yangın söndürücü.